Merhaba, üç Kasım saat sıfır beş sıfır ikide Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre hareket etmek için doğru zaman. Bu doğrudan ve iddialı olmanın uygun olduğu bir zamandır. Artan karizma ve e, seksapaliteniz sizi sosyal ortamlarda e, daha popüler kılacak. E, Ay Mars üçgen transiti kendinizi ve ailenizi savunmak için mükemmel bir zamandır. E, iyi liderlik nitelikleri ve olumlu bir tutum başkalarının e, desteğini kazanmanızı kolaylaştıracaktır. E, coşkunuz bulaşıcı olacak. Bu nedenle grup projelerine başlamak için mükemmel bir zaman. E, saat sıfır yedi ellide Güneş Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Güneş'in Jüpiter'i e, karşı, e, Jüpiter'in karşısındaki transiti başarı, iyi talih ve artan mutluluk e, için fırsatlar getirir. Fazla çaba sarf etmeden her şey yerli yerine oturacak. Bu da sizi şanslı olduğunuza e, ya da bir şekilde yetenekli olduğunuza inandıracaktır. Eğer şansınızın yaver gitmesine izin verirseniz bu transit kayıplara, utanca ve öz saygınızın azalmasına neden olabilir. Bu transit açgözlülük, kıskançlık, savurganlık, israf, aşırı gurur ve böbürlenmeye yol açabilir. Kumar ve bağımlılık gibi yıkıcı davranışları güçlendirebilir. Daha fazlasını istemek sizi tatminsiz bir ve tatminsiz ve bir şeyleri e, kaçırıyormuş gibi hissettirebilir. Kendinizi kontrol etmekte zaten zorlanıyorsanız bu geçişin sizi aşırıya kaçarken ve iyi bir serveti boşa harcarken gö- görme olasılığı daha yüksek olacaktır. Ego kaybı başkalarını yoksun bırakan önceki e, açgözlülük eylemleri için bir ceza olarak görülebilir. Bu transit sizi davranışlarınızı ve güdülerinizi incelemeye zorlayarak kişisel ve ruhsal gelişim için fırsat verecektir. Ancak utan, utangaç ve muhafazakar bir tipseniz herhangi bir kazanç için minnettar olmanız ve ganimeti paylaşmanız daha olasıdır. Bu transit daha önce yaptığınız iyi işleri veya başkalarına verdiğiniz hizmetlerin ödüllendirici, ödüllendirileceğine işaret ederek mutluluğunuzu ve özgüveninizi artıracaktır. Saat on üç kırk sekizde Ay Merkür'le üçgen açı yapıyor. Ay Merkür üçgen transiti olayları daha net görmeyi, görmenizi sağlar. E, duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi dengeleyerek e, keskin algılama becerileri kazandırır. E, başkalarını kolayca e, okuyabilir ve herhangi bir durumu hızla değerlendirebilirsiniz. Sağlam muhakeme ve karar verme becerileri sağlamak için duygularınızla temas halindesiniz. Arkadaşlarınızla ve ailenizle sosyalleşmek her zamankinden daha önemli olacaktır. Daha samimi bağlar kurabilirsiniz. Bu da arkadaş edinmek ve yeni ilişkileri bir sonraki seviyeye taşımak için iyi işarettir. Topluluk önünde konuşmak ve yazmak, duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak ve her türlü iletişim için iyi bir zaman. İlişki sorunları veya bir danışmana görünmek gibi daha kişisel tartışmalar tercih edilir. Rüyalar ve anılar canlı ve bilgilendirici olacaktır. Çocukluğunuz veya aile geçmişiniz hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Sezgisel veya psikik güçleriniz artabilir. Genel olarak aile üyeleri veya kadınlarla yapacağınız görüşmeler uyumlu ve duygusal açıdan besleyici olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.